Kız yalnız mıyım ben burada? Ay, e, biz geçen sezon seninle bir anlaşma yapmıştık, hatırladın mı? Ay hani benim kalbim vardı.
Hmm, yoktu. Ben kandırılmıştım.
Ha tamam hayatım. O zaman yine kandırıyorum seni. Kız kalbim var benim. Yasemin yanlış tercih. Bir kere avam kartlaşmış. Yasemin kenar mahalleli.
Çüş! Ağzını topla!
Islandım.
Koray yapma.
Aa, aa, ay, ay her tarafım sanat oldu.
İyi oldu.
Uh,
Koray, Sinan'la ben ayrılma kararı aldık.
uh, uh. Ay Allah! Kovuldun Sinsirella. Al müziği Zübeyir.
Ne diyorsun sen Koray?
Vurur yüzü ifadesi, kovdum seni bir tanesi.